Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size Alone in the Dark'ın e, yamasını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kayıtlı olduğu dosyaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada. Burada Content'in içine tekrar giriyorsunuz. Burada Packs olan yer var. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra e, indirdiğiniz yamayı buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunu tutup arkadaşlar, şunu tutup buradan sürükleyip bunun içine atıyorsunuz. Burada da zaten nasıl yaptığınızı söylüyor. RAR dosyasından çıkartın diyor. Packs'ın içine atın, o kadar. Silmek için de attığınız dosyayı silebilirsiniz. Eğer İngilizce oynamak istiyorsanız. Şu an e, yamamız hazır durumda. Daha sonra bu sayfayı kapatabilirsiniz. Burada zaten kısa yolu var. Burada sağ tuş yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Ve eğer e, yamamız hazırsa, olmuşsa Türkçe olacaktır. Evet, oyun ilerlemenizi otomatik olarak kaydeder. Semboller diyor. Gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe haline geldi. Buradan kontrast değerlerini yapabilirsiniz. Evet. Şuradan Alone in the Dark'ı Türkçe olarak oynama şansını erişebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, like'larınızı mutlaka yapın. Abone olursanız da destek verirseniz de sevinirim. İyi oyunlar diliyorum şimdiden herkese.